Şükrü Öğütlüoğlu, Şükrü Öğütlüoğlu,
Run around me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a die.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'den hepinize merhabalar. otuz Ekim Çarşamba gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Yine hafta içi belki de en güzel maçların olduğu gün diyebiliriz çarşambaya, ama siz yine de sürprizlerden kaçmak adına ufak misli kuponlar yapın diye tavsiyelerimizi yapalım. Yani ya hiç oynamayın ya da ufak misli yapın, çünkü hafta içi genelde sürprizlerin çıkabildiğini söylüyoruz. Ben bu bültenimde sizler için hızlı hızlı sekiz tane maç yorumlamaya çalışacağım. Çoğunu da zaten e, lig maçlarından aldım. Daha çok amacı olan, hedefi olan, çünkü kupalarda daha çok sürprizler çıkabiliyor biliyorsunuz. Takımlar yedek ağırlıklı kadroyla, rotasyonlu kadrolarla çıkabiliyorlar. Bazıları önemsemeyebiliyorlar. O yüzden o riske pek girmedim bir maç dışında, onu da söyleyeceğim. Onun dışında genelde lig maçlarına değinmeye çalıştım. Yine aralarından siz de kafanıza yatanlardan, hatta iki tane kendi maçınızdan, iki tane benden alarak üç dört maçlık kuponlar alternatif olarak iki kuponla geçirebilirsiniz çarşamba günü. Bu arada güzel geçen pazar günümüzden sonra pazartesi günü de uzun bir zamandan sonra full çekmeyi başardık. Hatta bütün tercihlerimiz altı maçta ikişer tercihten on iki tercihimiz birden geldi. Yine Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Orada önemli duyuru ve bildirimlerimiz oluyor çünkü. Yine mesajlarınıza yetişemiyorum. Kusura bakmayın, çok fazla doldu mesaj kutum ama hikayelerimden beni takip ederseniz hem canlı yayınlarla sizlere destek olabiliyoruz. Yine pazar gününden, cumartesi gecesinden sevgili Atilla Arda Boray'la yine Six T V ile canlı yayın gerçekleştirmiştik. Pazar gününden güzel bir ortak kuponumuz da tutmuştu. Yine Instagram'da yayınladım onu da. E, o yüzden Instagram'ı takip etmeniz önemli. Orada da yine canlı maçlarda takip ettiğim zamanlarda, uygun zamanlarda, yine her zaman sormayın bugün canlı var mı, bugün canlı var mı, devamlı soruyorsunuz. Uygun maçlar olursa izliyorsam hikayelerimden fikirlerimi paylaşıyorum zaten. Pazartesi baktığımız zaman dediğim gibi uzun bir süre sonra full çektik. Tabii full çektikten sonra kupon tutturamama şansımız da yok. Yine tahminlisteplus nokta com'dan yönetmenim şuraya yazar. Oradan da ideal kuponlarımızı takip edebilirsiniz ve benim yaptığım kuponları da görmek açısından aşağıya sabitlediğim yorumlarda linki var. Tuttur nokta com'da oynuyorum ben. Ki kupon şansım olmadığı için her zaman diyoruz arkadaşlar, kupon şansı çok önemli. Bazen sekizde altı yaparız ama iki tane yatacak maçı iki tane kupona denk getirdik mi olmaz, ama bazen de o iki maçı bir kupona yazarsın. Buradaki dört maçın birden tutar. O yüzden kupon şansı çok önemli. Benim de uzun zamandır yoktu biliyorsunuz. Özellikle Ekim ayı kötü geçti diyebiliriz. Ancak yedi sekiz kere belki. E bazen yedi sekiz kere bir ayda tutturabiliyoruz. Bazen biliyorsunuz rekorum benim yirmi iki gün bir ay boyunca. Neyse bakalım pazartesi günü yönetmenim ekrana yansıtsın. Yine en idealden iki doksan beş orandan Başakşehir Trabzon karşılıklı gol var. Yine bir bir veya iki ikilik bir sonuç bekliyorduk. Sistem kuponumuz da bu arada sıfır olarak almıştık. Ondan da bahsedeceğim. Yine Aarhus Kopenhag karşılıklı gol var. Malmö ilk yarı bir buçuk alt olarak iki doksan beşten oynayan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Yine ikinci biraz daha yüksek orandan ikinci kuponumda beş nokta sıfır altı orandan Brann iki üç gol, Aarhus iki buçuk üst, Elfsborg Göteborg iki üç gol. Bu da beş sıfır altıdan kazandırmıştı. Yine güzel de bir sistem kuponu yapmıştım. Kopenhag maçında bir gol gelse ve e, Malmö maçı berabere bitse o da yedi yüz yetmiş iki oran kazandıracaktı ama en azından on altı liraya sistem üç dört beş değerlendirenler üç maç tuttuğu için yine yirmi iki lira aldılar. Paralarını geri almış oldular beş lira karla. Onu söyleyelim, gayet güzel geçmişti pazartesi günümüzde. İnşallah böyle devam eder. Ee, Kasım ayında da güzel geçer diyelim. Çarşamba günkü maçlara hemen kısaca değineyim ben hızlı hızlı. Ee, söylemediğimiz bir şey var mı? Bizleri yeni gelen takipçilerimize hoş geldiniz diyoruz ve bizleri izlemeden önce e, boş zamanlarında ileri alarak da olsa şurada kartlarda çıkan e, videoları ileri alarak da olsa izlerseniz sizin faydanız olur ve yorum ve like'larınızı bizlere gönderirseniz en azından bu başarımızdan dolayı pazar ve pazartesiden sonra biliyorsunuz başarısız olduğumuz zamanlarda like istemiyoruz. Bizim için önemli. Daha fazla motive oluyoruz. Daha fazla moral motivasyon buluyoruz. O yüzden like'larınız önemli. En azından hafta içi bin like'ı geçersek sevinirim. Sizler de yorumlara e, istediğiniz maçları yazabilirsiniz. Favori maçlarınızı, güvendiğiniz maçları. Kısa kısa geçeceğim. İlk maçımız İspanya La Liga'dan Valencia Sevilla'yı ağırlayacak kendi sahasında. Biliyorsunuz İspanya Ligi'ni biz e, çok fazla takip edemedik. Bu sene maçlarına da çok fazla girmiyoruz ama Valencia'da Rodrigo'nun ve Cheryshev'in cezalı olduğunu söyleyelim. Guedes ile e, Gameiro'nun da yine durumları belirsiz. Bir de dördü birden oynamazsa daha kötü olur ama en azından bir ikisi oynar herhalde. E, bir de bu maçta belki birilerini dinlendirebilir, rotasyon yapabilir. Sevilla'ya baktığımızda hem kadro kalitesi olarak hem istikrar bakımından daha iyi konumda Valencia'dan. Bu deplasmanda baktığımız zaman sorunlu Valencia karşısında yenilmeyecektir diye düşünüyorum ben. Bundan dolayı Sevilla'nın sıfır iki çifti şansı değerlendirilebilir. Oran yetersiz diyenler varsa bir yirmi beş oranı var. İdeal kuponların birinde değerlendirilebilir ama ben ayrıca maçın biliyorsunuz genelde taraf bahsine girmeyi sevmiyorum. Ben her an sürpriz çıkabilir diye. O yüzden gollere gitmekte fayda var diye genelde gollere gidiyorum. Bu maçta üç buçuk altında kalacaktır. Onun da yine oranı bir yirmi beş, bir sıfır, bir bir civarında bitebilir diye düşünüyorum mücadele. Onun dışında da ilk yarıda da çok gol olmayacağı için onun da oranı bir otuz iki. İlk yarı bir buçuk altta deneyebiliriz. Yani bu mücadeleyi dediğim gibi sıfır bir ya da bir bir civarındaki düşüncemden dolayı tercihlerimi bu şekilde yaptım. üç buçuk alt veya ilk yarı bir buçuk alt yine isteyenler e, ideal orandan değerlendirebilirler. Sevilla'nın da yenileceğini düşünmüyorum. Bir sonraki maçımız Real Sociedad e, Levante mücadelesi olacak. Real Sociedad'a baktığımız zaman bu sene e, gayet iyi bir gidişatları var. Çünkü düşük imkanlarla e, çok güzel pozitif futbol oynuyorlar. E, en azından gençlere yer veriyorlar ve bunun da meyvesini topluyorlar diyebiliriz. Yani güzel bazen zaman zaman maçlarda tempo yapıyorlar ve bu tempodan dolayı da başarılı sonuçlar alıyorlar. Levante karşısında da yine şanslı olduklarını düşünüyorum ama Levante de yine zaman zaman etkili olabilen ve tempoyu e, yükseltebilen, ayak uydurabilen bir takım. Baktığımız zaman çok önemli sakat cezalı. Levante'de orta sahada bir tane ismin sakat olduğunu söyleyelim. Bir de defansta sakatları var. E, Sociedad'da ise baktığımız zaman çok önemli bir sakat, yeni katılan bir şey yok. Yani burada kendi evinde Sociedad'ın kazanacağını düşünüyorum ama ilk tercihimi öne çıkardığım iki buçuk üst olacaktır. Yine Levante'nin de katılımıyla belki iki bir üç bir gibi bir skor çıkabilir. iki buçuk üstü bir kırk iki oranla öne çıkaracağım. İsteyenler Sociedad galibiyeti de bir otuz sekiz orandan deneyebilirler. Sistemde yüksek oran için ise bir ve iki buçuk üstü değerlendirilebilir. Belki bir seksen beş orandan kafanıza yatıyorsa. Bir sonraki maçımız Napoli-Atalanta mücadelesi. İtalya'da yine günün güzel geçmesi beklenen mücadelelerden biri. Hafta sonu Napoli çok gol kaçırdı, direklere takıldı. Spal mücadelesinde galip gelemedi. bir bir berabere kaldı. Bu maçta mutlaka galip gelmek isteyecektir. Atalanta'da Udinese karşısında net galibiyetini bekliyorduk ama iki sıfır üç sıfır gibi bekliyorduk. Hem Udinese gol attı, e, beklemiyorduk golünü, hem de kırmızıdan sonra Atalanta coştu ve yedi bire getirdi skoru. Yine Zapata'nın sakatlığı devam ediyor ama Muriel onun yerine oynar ve yine sorun yaşamaz Atalanta. Zaten hücumu iyi yapabilen bir takım biliyorsunuz ki Napoli'nin de defansında e, hatalar olduğunu, aksaklıklar olduğunu zaten Spal karşısında bir kere daha gördük. Onlarda da Kostas Manolas şüpheli görünüyor ki oynamazsa defansta sorun olacaktır ama her iki takımdan da ben goller bekliyorum. Yine karşılaşma bir bir bitebilir. O yüzden karşılıklı gol var. bir otuz beş orandan kuponumuzun birinde değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Üstü önermeyeceğim çünkü zaten hem bir otuz sekiz, hani oran farkı pek fazla yok, hem de dediğim gibi bir birde kalma ihtimali olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden bir kuponda karşılıklı gol var, değerlendireceğim ben. Bir sonraki maçımız Maritimo Porto mücadelesi. Çok fazla değinmiyoruz ama Porto ligin e, iyi ekiplerinden Famalicão karşısında e, hafta sonunda bir galibiyet almıştı. üç sıfırlık ve liderlik koltuğuna oturdu. Maritimo'ya baktığımız zaman da çok fazla gol atabilen bir ekip değil zaten. Savunmada kalacaktır. Yine Porto bu formda durumuyla e, buradan da galip ayrılmak isteyecektir. Her iki takımda da sakat cezalı yok. Porto'nun oranı bir yirmi beş, isteyenler değerlendirilebilir. Taraf bahsine girmek isteyenler, yani ben Porto'nun yeneceğini düşünüyorum ama karşılaşmayı iki sıfır civarında yeneceğini düşündüğüm için e, bu karşılaşmada hatta sağlam olsun diye bera- şeyle beraber, galibiyetiyle beraber dört buçuk alt önereceğim. Belki iki sıfır üç sıfır ayarında biter diye. E, dört buçuk altında Porto galibiyetinin oranı bir elli gibi güzel bir oran. Onun dışında yüksek oran hedefleyenler belki alternatif kuponlara, ilk kuponu olmasa bile alternatif kupona iki üç gol koyabilirler. bir yetmiş gibi güzel bir oranı var. Bu da yine önerebileceğim maçlardan biri. Bir diğer mücadelemiz Belçika'da yine lig mücadelesi. Zulte Waregem Kulüp Brugge'u ağırlayacak. Bu sefer evet, Zulte Waregem zaman zaman bizi hayal kırıklığına uğratıyor ama lider karşısında ne yapsa etse burada gol mutlaka gol veya goller, hatta goller yiyecektir. Kulüp Brugge'un performansı gayet iyiydi. En son Paris Saint-Germain'e yenildi. Kendi evinde Standard Liège'i yenemedi ama Zulte Waregem'le bir rahat nefes alacaktır onlar da diye düşünüyorum. Herhangi, herhangi bir tak sakat cezalı yok. Her iki takımda da Kulüp Brugge'un galibiyetini bekliyorum ama maçın iki buçuk üste çıkacağını düşünüyorum. Brugge'den yine üç birlik bir galibiyet beklenebilir burada. O yüzden iki buçuk üst bir kırk oranıyla sağlam kuponlarımızda denenebilir diye düşünüyorum. Sistem içinse yine oran yükseltmek için iki ve iki buçuk üstü deneyebiliriz. bir seksen gibi bir oranı var onun da, dediğim gibi Brugge'de üç bir gibi bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz bunu da iki buçuk üst olarak kuponumuzun birine alabiliriz. Bir sonraki maçımız İtalya'dan yine Sassuolo Fiorentina mücadelesi. Sassuolo da yine kendi evinde daha etkili olabilen bir takım ki Inter'e karşı dört üçlük bir mağlubiyet almıştı ve ondan sonra Verona'yı deplasmanda bir sıfır yenmişti. Fiorentina'yı da hafta sonu Lazio karşısında yine izleme fırsatı buldum. Orada da son dakikalarda yedikleri gollerle yenildiler. Hatta Frank Ribery'nin hakeme karşı olan hakaretinden dolayı üç maç ceza aldığını söyleyelim. Ona, bunu da e, belirtmiş olalım. Onun dışında Ribery dışında da e, Caceres'in e, sakatlığı devam ediyor. Onun dışında bir şey yok. Sassuolo'ya baktığımız zaman onlarda da yine defansta iki tane sakatlığı var. Önemli sakatlıkları var. Bu mücadelede ben Ribery olmasa da Fiorentina'nın gol bulacağını ve Sassuolo'nun da karşılık vereceğini düşündüğüm için kuponumuzun birinde karşılıklı gol var, ideal olacaktır. Bir biri var gibi görünüyor sanki, bana öyle geliyor ya da kafanıza yatıyorsa bunu da bir kuponunuzda karşılıklı gol var olarak değerlendirebilirsiniz. Son mücadelemiz lig maçları olarak daha doğrusu Real Madrid-Leganes mücadelesi. Real Madrid'in artık performansını arttırdığını, yavaş yavaş kendine geldiğini söyleyebiliriz. Son olarak Galatasaray'ı da yenmişlerdi ve Zidane rahat bir nefes almıştı biliyorsunuz ve bundan sonraki mücadelede Leganes karşısında da kendi evlerinde galip geleceklerdir. Zaten Galatasaray'ı ağırladılar kendi evlerinde, Leganes'i ağırlıyorlar. Sonra tekrar Galatasaray'la oynayacaklar yine kendi evlerinde. Baktığımız zaman çok fazla sakat cezalısı yok. Bale, e, Gareth Bale'in durumu şüpheli görünüyor şu anda. Leganes de zaman zaman etkili olabilen yine kontralardan ki Real Madrid'in defansı hala açıklar veriyor. Bunu son olarak Galatasaray maçında da izlemişsinizdir. O yüzden o da gol yiyebilir ama gollü bir şekilde galip geleceğini düşünüyorum. Real Madrid'in oranı bir yirmi tabii çok düşük. Riske girmeye gerek yok. iki buçuk üstü öne çıkaracağım ben. bir kırk beş orandan maçta yine iki bir üç birlik bir Real Madrid galibiyeti beklenebilir. Yine oran yükseltmek adına bir ve bir buçuk üstün oranı bir otuz beş ya da bir ve bir iki buçuk üstün oranı bir altmış beş. Bunlar da alternatif kuponlarda yüksek oran için denenebilir ama ana, ana kuponumuza bir kırk beşten üst koyabiliriz. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Bu maçı da antiparantez belirteyim. İngiltere Lig, Kupa, Lig Kupası'nda Liverpool Arsenal'le oynayacak Anfield Road'da ama burada Unai Emery'nin kötü sonuçlardan dolayı topun ağzında gibi görünebilir yani. Bundan dolayı belki kupayı daha fazla önemseyebilir. Çünkü Liverpool'un önünde Premier Lig şampiyonluğu ve aynı zamanda Şampiyonlar Ligi hedefleri daha fazla önemlidir. Ve daha önceki turlarda olduğu gibi yine biraz daha genç oyunculara şans vereceğini düşünüyorum. Arsenal biraz daha fazla önemseyeceği için burada mutlaka gol bulabilir diye düşünüyorum. Yine gollü bir maç beklentim var. Her ne kadar kadrolar biraz daha genç ağırlıklı, rotasyonlu da olsa Arsenal de burada gol bulabilir. Yine Liverpool'dan da en az bir ya da iki gol bekliyorum. O yüzden burada da kupa mücadelesi de olsa sonuçta büyük bir maç, Liverpool Arsenal oynuyor ve maç iki buçuk üste gidebilir. Onu söyleyeyim, bu mücadelede de taraf bahsine girmeye gerek yok. Liverpool'a yine bir yetmiş oran vermişler. Yenebilir mi? Yenebilir ama biz gollere gidelim. Çünkü iki iki sürprizi de çıkarsa yatmamak açısından benim gibi yine gollü olacağını düşünüyorsanız bir kırk orandan bunu da iki buçuk üst olarak değerlendirebilirsiniz. Tam sekiz maç yorumladım. İnşallah sekizde sekiz ya da sekizde yedi yaparız ki en az iki kupon Tutar, tutar diye düşünüyorum. Maçlarınızı kuponlarınıza üç veya dört maç fazla koymayın ve kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar miktarlar yatırın. Dediğimiz gibi her zaman sürprizlere açık maçlar oluyor hafta içi biliyorsunuz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yine yorumlar kısmında siz de katılırsanız, görüşlerinizi yazarsanız ve like'larınızı gönderirseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.